Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in ortalarına doğru geliyoruz. Rabbim yaptığımız ibadetlerimizi, hayr-ı hasenatımızı, kulluğumuzu kabul eylesin. Tüm İslam beldelerindeki ve dünyadaki bu salgın hastalıktan ümmet Muhammed'i bilhassa muhafaza eylesin. Camilerimize, cemaatimize bir an önce kavuşmak nasip ve müyesser eylesin. Bugün Sure-i Mülk'ten sizlere aziz kardeşlerim bahsetmeye çalışacağım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i bizlere hem rahmet hem ikaz vesilesi olarak gönderdi. Kur'an-ı Kerim'den alınacak ne çok ibret vardır. Onun için her mümin Kur'an ile bir ünsiyet, arkadaşlık kurmalı. Kur'an ile tanış olmalıdır. Eğer biz Kur'an'dan uzaklaşırsak şeytanın, nefsin, şehvetin kucağına düşer, savrulur gideriz. Onun için lütfen Kur'an-ı Kerim'e önem verelim. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Mülk suresinde Estaizu billah Tebârekellezî biyedihil mülk. Mülk elinde olan, mülkün sahibi olan Allah ne yücedir, ne yüce oldu. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye gücü yeten bir zattır. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ahsenu amel. O Allah ölümü ve hayatı yarattı. Liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. Ölümü ve hayatı ne için yarattı? Hanginiz daha kulluk edecek onu deneyip görmek için. Zariyat suresinde Rabbimiz insanoğlunu yaratmasının hikmetini beyan buyururlar. Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liyabudûn. Ben insanları ve cinleri ancak kendime kulluk etsinler diye yarattım. Dünyaya geldik, çoluk çocuk sahibi olduk, iş güç sahibi olduk. Bütün bunlar tamam, gayret edeceğiz, çalışacağız. Fakat bunları yaparken, bunlara dalmışken Allah'ın bizi asıl yaratma maksadı olan kulluğu asla sekteye uğratmamamız lazım. Onun için burada üzerinde durulan şey, insanın ölüm ve hayat arasında yoktuk, Var edildik, tekrar yok edileceğiz, sonra tekrar yeni bir hayata ya cennet veya cehenneme gideceğiz. İşte ahiretin tarlası olan dünyada asıl gelme gayemizi, imtihan maksadını unutmamalıyız. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا. O Allah yedi kat gökleri tabaka tabaka yarattı. مَا تَرَى ف۪ي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ. Allah'ın yarattığı bu tabakalarda hiçbir eksiklik, hiçbir yarık, hiçbir noksanlık görünmez. Ferci'il basar, hel tera min futur. Şöyle gökyüzüne bir bak, yüzünü çevir. Orada bir eksiklik, bir noksanlık görebilir misin? Bir çatlak görebilir misin? Thummerci'il basara kerretey. Tekrar bak. Sadece gözle değil, akılla, fikirle, fenle bak. Yenkalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Gözlerin sana yorgun ve hiçbir eksiklik bulamamış olduğu halde hüsran içinde dönecektir. Ve lekad zeyyenne semâ'd dünya bimesâbîhâ. Biz gökyüzünü yıldızlarla, kandillerle süsledik. Ve cealnâhâ, o yıldızları, kandilleri de rucûmen lişşeyâtîn, şeytanlara atılan taşlar kıldık. Ve a'tednâ lehum azâbes sa'îr. O şeytanlara ahirette acı bir azap vardır. Sa'ir cehenneminin azabı vardır. Ve lillezîne keferû bi rabbihim azâbu cehennem. İşte insan kullukta Hazreti Allah'tan yüz çevirir. Allah'ı, Resulullah'ı, ayetleri unutur. Küfre saparsa onlara da Cenab-ı Hak ikaz, <clears throat> ikaz ediyor. İkazda bulunuyor. Buyuruyor ki: وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ cehennem. Azab-ı cehennem Hazreti Allah'a küfreden kimseler için. Ve bi'sel masir. Orası ne kötü bir varış yeridir. O kötü varış yerine varmamak için insan içerisindeki imanı amel ile muhafazaya gayret etmelidir. İslam'ın şartı, imanın şartı hepimizin bildiği şeyler. İslam'ın beş şartı namaz, oruç, zekat, hac, bunlardan bir mümin imanını koruyan kaleler olması münasebetiyle asla taviz vermemeli. Tekâdü temeyyezu minel gayz. İzâ ulkû fîhâ semi'û lehâ şehîkan ve hiye tefûr.
Oraya insanlar atıldığı zaman o bir kaynayış ile kaynar. Gürül gürül kaynar. Tekâdü temeyyezu minel gayz. Kininden, gayzından adeta fokurdar. Kullama ulqiya fiha fevcun sa'alahum hazanetuha elem ye'tikum nezir. Ona her ne zaman ki bir topluluk, bir grup atıldığı zaman onun melekleri derler ki, o atılan kimseleri karşılarlar. Size bir nasihat eden, Hazreti Allah'ın cehenneminden haber veren, korkutan bir peygamber gelmedi mi der. Galü, o cehennemi hak etmiş kimseler derler ki, bela, evet, o sizin söylediğiniz korkutucular, nasihat edenler, hocalar, Kur'an, sünnet geldi. Kad câena nezîrun, onlar bize geldi. Fekezzebna, biz onları yalanladık. Yok ya, öyle bir şey olur mu dedik. Gidip gelen var mı dedik. Siz yalan söylüyorsunuz dedik. Onları yok saydık. Ve kulna ma nezzelallahu min şey. Allah hiçbir şey indirmemiştir dedik. Bugün aramızda ateistim diyenler var. Deistim diyenler var. Allah var ama dünyaya karışmıyor diyor. Peygamber Hazreti Allah tarafından gönderilmiş, Hazreti Allah'ın talimatlarını kullarına indiren bir kuldur. Ve peygambere gelen Kur'an, peygambere gelen vahiy Hazreti Allah tarafından korunmuştur. Aziz kardeşler, bugün biz düşünmeye, tefekkür etmeye, dinlemeye, içerisinde bulunduğumuz durumu değerlendirmeye muhtacız. Eğer bu değerlendirmeyi yapmazsak yarın ahirette büyük sıkıntılarla karşı karşıya geliriz. Aziz kardeşlerim, İn entum illa fi dalalin kebir. Onlar derler ki biz o gelen kimselere, bizi uyaran, uyaran kimselere siz apaçık bir yanılgı, bir sapıklık içerisindesiniz dedik. Bu devirde böyle şey olur mu dedik. İnsandan peygamber olur mu dedik. Şöyle şöyle hükümler insanlara emredilir mi dedik. Küçük gördük diyecekler. Ve kalu, sonra ilave edecekler. Bakınız, İslam aklı, tefekkürü, düşünmeyi en çok tavsiye eden bir dindir. Kur'an-ı Kerim'de dört yüz elliye yakın yerde akletmez misiniz, düşünmez misiniz, tefekkür etmez misiniz buyurur Cenab-ı Hak. Derler ki onlar, لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ.
Biz eğer bize söylenen şeyleri dinleseydik, bugün bir hocanın vaazını, bir nasihatçının nasihatını dinlememek için bin türlü bahane uyduran kimseler var. Ev na'kilu, dinleyip de onun üzerinde düşünseydik, mâ kunnâ fî ashâbis sa'îr. Biz bu cehennem ashabının, cehenneme giden kimselerinin, kimselerin arkadaşları içerisinde olmazdık. İşte bizi felakete sürükleyen şey Allah'ın ayetlerini duymamak, onun üzerinde düşünmemek, kötü kimseler ile arkadaşlık yapmak. İşte tefekkürsüz bir hayatın sonu aziz kardeşler. Ahirette mutlak bir hüsrandır. Allah cümlemize son nefeste iman nasip eylesin. Ama bunun için bir bedel ödemek gerek. Düşünmek, tefekkür etmek, Allah'a kullukta ısrar etmek gerek. فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Onlar günahlarını orada itiraf ederler. Bu dünyada inkar etmişlerdi. Fakat فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. Orada itiraf etmeleri hiçbir işe yaramaz. Hazreti Allah uzak olsun onlar buyur. Uzak olsun. İşte biz Ramazan-ı Şerif'i vesile ederek aziz kardeşler, bu Ramazan vesilesiyle iyi düşünmeli. Kur'an, sünnet, peygamber, dünya, ahiret, biz nereden geldik, nereye gidiyoruz, akıbetimiz ne olacak? Bütün bunları iyi düşünmeli. Çocuklarımızla beraber kurtulmanın yollarını aramalıyız. İşte Hazreti Allah bunları yapan kimseleri bağışlayacak. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebîr. Dünyada Allah'tan korkan, Rabbinden korkan, peygambere gaybe iman eden kimseler Allah tarafından bir mağfirete ve büyük mükafata nail olacak. Rabbim işte bu Ramazan ayı vesilesiyle bunu bizlere nasip eylesin. Hepimize Ramazan dolayısıyla iyi bir tefekkür, iyi bir dinleme ve Hazreti Allah'ın yolunda büyük bir gayret nasip eylesin. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun.